Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Hamd, alemlerin Rabbi Allah'a mahsustur. Salat ve selam, Peygamberimiz Hazreti Muhammed'e, ailesi ve ashabının tamamının üzerine olsun. Allah'ım, topraktan gelen varlığımın acziyetiyle sana yalvarıyorum. Ey Halık, ey Bari, ey Musavvir olan Rabbim, ey her şeyi en güzel şekilde yaratan ve yarattığı her şeye bir nizam ve ölçü koyan Allah'ım, varlığımın başlangıcını tefekkür ediyorum da hayretimden ve acziyetimden secdeye kapanmaktan başka bir şey gelmiyor elimden. Sen beni bir damla hakir sudan, bir nutfeden yarattın. O değersiz suyun içinde bugünkü varlığımın bütün sırlarını, gözümün rengini, parmak izimin eşsizliğini, kalbimin ritmini kodladın. Sonra beni rahim karanlıklarında, kat kat perdeler içinde en korunaklı yerde terbiye ettin. Bana en güzel sureti, ahseni takvimi verdin. Gören bir göz, işiten bir kulak, hisseden bir kalp, düşünen bir akıl bahşettin. Hiçbir şeyim yokken beni varlık sahasına çıkardın. Zayıflık içinde yarattın. Sonra o zayıflığın ardından kuvvet verdin. Gençlik ve dinçlik bahşettin. Ve biliyorum ki bu kuvvetin ardından yine bir zayıflık ve ihtiyarlık gelecek ve sonunda toprağa döneceğim. Bütün bu evreler senin sonsuz kudretinin ve hikmetinin apaçık delilleridir. Ey Rabbim, bu muazzam yaratılış mucizesi karşısında kendi acziyetimi ve fakrımı iliklerime kadar hissediyorum. Ben, sen yaratmasaydın bir hiçtim. Sen terbiye etmeseydin o bir damla su olarak kalacaktım. Sen rızık vermeseydin anne karnında bir an bile yaşayamazdım. Sen ruhundan üflemeseydin etten ve kemikten bir suretten ibaret kalacaktım. Her nefesim, her kalp atışım, her anım senin lütfunla, senin inayetinle devam ediyor. Ben kendime malik değilim. Varlığım senin varlığına bir delil olmaktan başka nedir ki? Gücüm senin kudretinin yanında bir hiç. İlmim senin ilminin yanında bir damla bile değil. Bu kadar aciz, bu kadar muhtaç, bu kadar fani bir varlık iken nasıl olur da kibirlenebilirim?
Nasıl olur da kendime bir varlık atfederim? Nasıl olur da senden gafil yaşarım? Ey Kuddüs olan Allah'ım! Beni kibirden, gururdan, kendimi beğenmişlikten arındır. Varlığımın topraktan olduğunu ve yine toprağa döneceğimi bir an bile unutturma. Bu bedenin, bu aklın, bu ruhun bana bir emanet olduğunu, sahibinin sen olduğunu idrak ederek yaşamayı nasip eyle bizlere. Bana bahşettiğin her bir azayı, her bir nimeti senin rızan yolunda kullanabilme gücünü ve şuurunu ver. Gözlerimi senin yarattığın güzellikleri görmek ve ibret almak için kullanayım. Kulaklarımı senin kelamını ve hakikatin sesini duymak için kullanayım. Dilimi seni zikretmek, sana şükretmek ve hayrı konuşmak için kullanayım. Aklımı senin sanatını tefekkür etmek ve hikmetini anlamak için kullanayım. Ellerimi helal kazanmak ve muhtaca uzanmak için, ayaklarımı senin rızana giden yollarda yürümek için kullanayım. Bu emanetlere hiyanet etmekten, onları günah yolunda heba etmekten sana sığınırım. Ey Rabbim, bu aciz kulun yaratılışındaki hikmeti anlamaktan acizdir. Varlığının sırrını çözmekten acizdir. Sana layıkıyla kulluk etmekten acizdir. Bu acziyetimi itiraf ediyor ve sadece sana sığınıyorum. Beni bir an bile nefsime bırakma. Beni acziyetini en büyük güç, fakrını en büyük zenginlik bilenlerden eyle. Tıpkı Peygamberinin sallallahu aleyhi ve sellemin duasındaki gibi göz açıp kapayıncaya kadar bile beni bana bırakma. Beni topraktan geldiğini ve yine ona döneceğini bilerek tevazu ile yaşayan, yaratılış gayesini idrak edip ömrünü bu gayeye adayan ve sonunda huzur dolu bir kalple sana kavuşan salih kullarından eyle. Bizleri mübarek Recep ayına ulaştırdığın için sana hamd ederiz. Bu ayı bizim için rahmet, bereket ve mağfiret ayı eyle. Kalplerimizi imanla doldur, niyetlerimizi hayırlı kıl. Ya Rabbi, bilerek ya da bilmeyerek işlediğimiz günahları bağışla.
Kalplerimizdeki kin, kibir, haset ve kötü düşünceleri bizden uzaklaştır. Bizi doğru yoldan ayırma. Nefsimizin ve şeytanın vesveselerine karşı bizlere güç ver. Ya Rab, kusurumuzu affeyle. Bizi kendine kul kabul eyle. Emanetini kabzetme zamanına kadar bizi emanette emin kıl. Allah'ım, sen benim Rabbimsin, ben ise senin bir kulunum. Sen her şeyi yaratan Halık'sın, ben ise senin bir mahlukunum. Sen rızık veren Rezzaksın, ben ise senin rızkınla beslenen bir merzukum. Sen mülk sahibi Maliksin, ben ise senin kölen olan memlukum. Allah'ım, Efendimiz'e salat eden, ona layık bir ümmet olmayı bizlere nasip eyle. Allah'ım, ibadetlerimizi kabul eyle, dualarımızı geri çevirme. Bizi namazına, Kur'an'ına ve güzel ahlaka daha da yaklaştır. Anne babamıza hayırlı evlat olmayı, büyüklerimize saygılı, küçüklere merhametli olmayı nasip eyle. Ya Rabbi, ailemize sağlık, huzur ve bereket ver. Mazlumlara yardım eyle. Darda kalanlara ferahlık ver. Allah'ım, Recep ve Şaban aylarını bize mübarek kıl. Bizi Ramazan ayına ulaştır. Allah'ım, bu mübarek Recep ayında kalbimizi temizle. Bizi sana daha yakın eyle. Günahlarımızdan arındır. Ailemize ve sevdiklerimize hayır ve bereket ver. Bizi affına ve rahmetine layık kullarından eyle. Sübhane Rabbike Rabbil İzzeti amma yesifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Allah rızası için El Fatiha ma's selavat.